İnegöl'den işten çıkıp motosikletiyle eve giden genç denetim noktasında polislere takıldı. Yapılan sorgulamada şahsın ehliyetsiz ve motosikletin de sigortasının olmadığı belirlendi. Ekipler şahsa ehliyetsizlikten 2400 TL ceza keserken motosikletin sahibine ise 3000 TL ceza kesti.
Bunlar da cezaları mı abi?
Bu onlar sizin değil.
Türkiye genelinde 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması saat 21 itibariyle başladı. Yasakların başlamasıyla polis denetimlerine başladı.
Sizin kağıdınızı alayım.
Gelen tüm araçlar veya yaya olarak giden herkes durduruldu. Ekipler araç sürücülerinin belgelerini tek tek kontrol ederken araba kullanan yolcuların da izin belgelerini kontrol etti. Denetimler sırasında işten çıkıp motosiklet ile eve giden Yusuf Bey polis noktasında durduruldu. Polis tarafından şahıstan ehliyet ve izin belgesi istendi. Sürücü izin belgesini verirken ehliyetinin olmadığını ifade etti. Bunun üzerine Yusuf Bey'e ehliyetsiz motosiklet kullanmaktan dolayı 2450 TL ceza kesildi. Motosikletin sahibi olan patronuna ise 3000 TL ceza kesildi. Sigortası olan motosiklet gelen çekici yardımıyla otoparka çekildi.
Bu kimliğini aldın mı?
Bunlar da cezaları mı abi?
Bu onlar sizin değil.
Motosiklet sürücüsünün olay yerine gelen patronu arabayla eve götürdü.